Guavalarımız bu sene olmaya başladılar. Size olgunlaşmış guava göstereceğim. Bakın, olgunlaşmış, sararmış ceviz büyüklüğünde. Yanındaki henüz yeşil. Bu da büyüyecek, sararacak birkaç güne kadar o da olur. Evet, burada da yeşilleri var. Bakın şurada bir tane daha sararmış var. Şöyle. Onlar toplama zamanı gelmiş guavalar. Burada da var bir tane. Şurada arada kalmış. Şöyle yaprağını kaldıralım, çıksın. Bakın gördüğünüz gibi aldım elime. Burada da yine iki tane var. Onu da alalım. Şöyle. Gördüğünüz gibi elimde limon sarısı renginde guavalarımız. Şöyle poşetim vardı. Bunları e, içini size göstermek için, bakın bu iyice olgunlaşmış. Dışını görüyor musunuz? Pembeli gibi olmuş. Bu onun gibi değil. Bu portakal gibi. Dışı böyle e, çıkıntılı. Şimdi bunların içini size göstermek için kesiyorum. Gördüğünüz gibi sanki incirin çekirdeği gibi. Bunun içine de bakalım. Nasıl? Daha olgun gibi duruyor. Pembeliği dışına yansımış durumda şöyle. Evet. Sanki onun dışı pembe ama içi biraz daha diğerine göre açık renkli. Ee, bunun çekirdeklerinden de büyüdüğü söyleniyor. Ee, ama fidan şeklinde yetiştirilmiş. Ee, bu tadı nasıl? Ee, bunun tadı şöyle söyleyeyim. Ananas, kavun, e, sonra onların karışımı gibi. Ee, ilk yiyenler, aa bu tatsız tuzsuz bir şeymiş diye söylüyorlar. Şeker oranı düşük ama bir limon kadar C vitamini içerdiği söyleniyor. Ee, oldukça faydalıymış. Başka vitaminler de barındırıyormuş içinde. Çok güzel. Çekirdekleri biraz sert, e, yemesi zor oluyor. Çekirdeklerini çıkarıp yiyenler de var. Çekirdekleriyle yiyoruz biz. Yıkadıktan sonra afiyetle yiyeceğiz. Tropikal bir meyve. Bütün tropikal meyveler gibi bu da tatsız, tuzsuz başkalarına göre. Ama vitamini açısından güzel.